Sen benim olan ve olmayan hiçbir şeye benzemiyordun işte. Hatırlasana, çocuktum, ürkektim. Bir serçin iki kadar yüreğim. Ne zaman tebessüm etsem sen dudağım oldun. Ne zaman ağlasam sen yanağım oldun. Ne zaman utansam sendin başıma yediğim zaman gözlerim takılsa gözlerine Ben hep seni düşledim Hani saklanmaç oynardık ya çocukken Ben bir tek seni sayardım Yaslanıp bir duvara kapatınca gözlerimi Ben sadece seni özledim Saklandığın yeri değil içimdeki seni düşündüm Sen gökte yıldızdın Yer çekimiydin beni kendine çeken Yanı başımda güneştin Sıcaktın Yokluğunla üçten ayazdın Sen hüznümü açığa vuran sonbahardın Sen içimde kelebekler uçurtan bahardın Sen her ihtimal sevdiğim Dokunmaya kıyamadığım papatyaydın Sen benim Elim, ayağım, gözüm, kulağım, beş duyu organım, altıncı hissimdin. Sen benim ilk öğrendiğim, harfleri yalnız sen olan alfabemdin. Sen "aç" diye yazdığım tek ecemdin. Sen benim günaydınım, sabahım. Huzurla uyuduğum gecemdin. Sen benim varlığımdın, yokluğumdun. Sen annemden saklandım çocukluğumdu. Nasıl geçti yıllar anlamadım. Bir merhabadan öteye gidememiş. Korkak bir yürekte büyüttüm seni ben. Oysa, oysa sımsıkı sıkı sarılmalıydım. Bir kışkıcı soğuğu bahane edip ellerini bir kelepçe gibi tutmalıydım. Yazık ki ben hep ceplerimde sakladım seni. Yumurtları sıkıp sıkıp kendime unuttum. Şimdi yokluğunla geçen senelerini saymaya parmak hesabım yetmiyor artık. Sen ilk ben buradayım dediğimde onca kişinin içinde sıradan biriydim işte. Biliyorduk ikimiz de öylesine sarılmıştık. Ve ben biliyordum ki ölürcesine ayrılmıştık. Şimdi sen benim her nefes içime çektiğim efkarımsın. Dinlediğim bütün şarkılarda sol notam, Hicaz makamımsın. Kimseye anlatamadığım, ah çekip çekip sustuğumsun. Sen önüm, arkam, sağım, sen benim en çok solumsun. Sen benim sana koşup kendime gelmeyi unuttuğumsun. Sen benim yetim kalmış gülüşüm Yanaklarım ısıtan ateşten bir damlasın Ve şunu asla unutma ki Sen benim yarım kalmış şiirimsin Sen benim tırnak içim alıp Üstüne değil altını çizdiğimsin Sen benim bir türlü bitiremediğim Sonsuza dek seveceğim üç noktamsın. Şimdi sana feda edilmiş bir ömürle düştüğüm bu kör köyden beni hiç duymayacağını bildiğin halde savaş çocuklarının imdat çığlıklarıyla ağzım çıktığı kadar sesleniyorum. Seni hala o çocuk gibi seviyorum. Seni hala çok seviyorum.